Merhabalar. Bugün sizlerle evlere çekilmek zorunda kaldığımız karantina sürecini çocuklarımız için nasıl daha verimli hale getirebiliriz, neler yapabiliriz bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Çocuklarımızı toplumdan izole etmek zorunda kalmış olabiliriz. Ancak bu durum onların aile içinde sosyalleşmesine engel değildir. Unutmayalım ki sosyalleşmenin temel ayağı ailedir ve sosyalleşme ailede başlar. İşe ilk olarak onlarla sohbet ederek başlayabilirsiniz. Nasıl ki arkadaşlarımızla çay kahve eşliğinde keyifli sohbetler edebiliyorsak aynısını ev ortamında çocuklarımızla da yapabiliriz. Çocuğumuzun sevdiği yiyecek veya içecek eşliğinde karşılıklı sohbetler edelim. Bırakalım sohbetin gidişatını çocuğumuz belirlesin. Onu dinlediğimizi, düşüncelerine önem verdiğimizi belli edecek sorular soralım. Onun duygu ve düşüncelerini yüksek sesle söyleyebilmesi için cesaretlendirelim. Çocuklarımızla yaptığımız bu kısa sohbetler onların hem dil becerisini geliştirecektir, hem de sosyal hayatta kendilerini daha iyi ifade edebilmelerini sağlayacaktır. Çocuklarımızla kitap okuyalım. Ama kitap okuyalım derken kitabı okuduk hadi kenara kaldıralım değil. Kitabı okuduktan sonra kitap hakkında yorumlar yapalım. Eleştirilerde bulunalım. Çocuğumuzun içinde bulunduğu yaş grubu daha küçükse kitabın resimlerine bakarak onun neler düşündüğünü anlamaya çalışalım. Böylece çocuğumuzun dil becerisinin yanında kavram bilgisi de genişleyecektir. Çocuklarla iletişim kurabilmenin en etkili yolu oyundur. Onlarla oyunlar oynayalım. Ama bu oyunlar onların duygularını ortaya çıkarabileceği oyunlar olsun. Mesela şarkı sözü yazalım, kukla yapıp konuşturalım, resimler yapalım ve yaptığımız bu resimlerle kendi hikayelerimizi yazalım. Böylece çocuklarımızın hayal dünyasında neler olduğunu anlayabiliriz. Aile içi görev paylaşımları yapalım. Çocuğumuza belli görevler verelim. Böylece çocuğumuz kendisini takımın bir parçası olarak hissedecektir ve kendine olan özgüveni artacaktır. Merakını uyandıracak basit deneyler yapalım. Çocuklarımız hem eğlenirken hem de merakı uyandığı için size yeni sorular sorarak yeni bilgiler elde edecektir. Unutmayalım ki merak ve öğrenme arasında kuvvetli bir ilişki vardır. Sakın çocuklarımızın merak ettiği konuları geçiştirmeyelim. Onlara olabildiğince açık ve anlayacağı dilde cevaplar verelim. Son olarak çocuklarımız koşmak, zıplamak, hoplamak, enerjisini dışarıya atabilmek ister. Her ne kadar ev ortamı bunun için uygun bir ortam olmasa da bunları yapabileceği etkinlikler geliştirelim. Mesela sabah sporları yapalım birlikte. Ya da keyifli bir müzik açıp birlikte dans edelim. Kim bilir belki çocuğunuzdan güzel ve yeni figürler öğrenebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.